Bebeklere hayat verenlere özel bir tarife vermişiz. Çok mu? Avea personel tarifesindeki Sağlık Bakanlığı çalışanları bu tarifedeki meslektaşlarıyla ve sevdikleri iki kişiyle ücretsiz konuşuyor. Bu yüzden yüz binlerce sağlık görevlisi Avea personel tarifesinde. Avea, şimdi konuşma zamanı.
Entegre buz hazneli Philips Satinaz. Rahat ve kusursuz epilasyon.
Megapiksel kamerası, video streaming özelliği, yüksek çözünürlüklü ekranı ve geliştirilmiş müzik çalarıyla Nokia 6230i karşınızda.
Nokia. Connecting people.
PVC pencere konusundaki yenilikler Vinsa'dan sorulur. İşte Vinsa'yı Vinsa yapan budur.
Klima teknolojisinden beklediklerinizin hepsi ve daha fazlası. Airfel'de.
İyi bir karar için ince düşünün.
Airfel. Herkes için son teknoloji.
Sigorta yaptırırken de özel avantajlarınız var. Kasko ve konut sigortasında kart finans sahiplerine özel peşin fiyatına 4 taksit avantajı finans sigorta acentelerinde.
Ah evlilik, ah evlilik, her genç kızın hayali, mutlu mesut evlilik.
Evlenenler, kendilerine ya da sevdiklerine yuva kuranlar. Linens mağazalarında çeyiz günleri başladı. Şimdi tüm ürünler etiket fiyatına 8 taksitle. Kaçırmayın.
Linens. İşte yaz, nefis bir gün, her yerde kuşların şarkısı. Her şey ne Kadar canlı, gerçek mi hepsi yoksa rüya mı? Güneşi çarpsam yüzüne, ışıkları ellerimden atsam, yüzümü silsem rüzgara, merhaba desem yaza.
Sizce Dove, boyadan yıpranan ve kırılan saçları canlandırabilir mi? 30 kadından denemelerini istedik. Saçlarını tıpkı evlerindeki gibi yıkayıp bakım yaptılar. Dove, boyanın kaybettirdiklerini saça geri kazandırır. Dove boyalı saçlar bakım serisi. Siz boyayın, Dove korusun.
Şekerim, yeni muhallebiniz.
Tefal'den program 8. Ütülediğiniz kumaşın türüne en uygun ısı ve buhar ayarını otomatik olarak seçer. Tefal, ne varsa sende var.
Şekerim, yeni muhallebiniz.
Gıdaları daha uzun süre saklayan Avrupa'nın tam korumalı ilk buzdolabı. 9 litre ile dünyanın en az su harcayan A enerji performanslı ilk bulaşık makinesi. Türkiye'nin 7 kilogramlık ilk A plus çamaşır makinesi. Tüm bu yeniliklerin arkasında 50 yıl var. Ama en önemlisi bize duyduğunuz güven var. Bu güvene bir teşekkür olarak tüm beyaz arçelikler 3 yıl yerine tam 7 yıl garantili. Üstelik ücretsiz.
Rakamlar suyu ışığa çevirebilir. Rakamlar geleceği şekillendirebilir. Rakamlar bir ülkeyi değiştirebilir. Bankalar da öyle. Türkiye İş Bankası 2004 yılında yurt dışından 3 milyar dolar krediyi uzun vade düşük faizle aldı ve Türk ekonomisinin hizmetine sundu. Türkiye biraz daha büyüdü. Biz işimizi yaptık.
Entegre buz hazneli Philips Satinize. Rahat ve kusursuz epilasyon.
İşte dünyada ilk defa Calgonit'ten dördü bir arada tablet. Deterjan, tuz ve parlatıcı özelliklerine cam eşyalarınızı korozyona karşı korumak için şimdi de cam koruyucu güç eklendi. Artık hepsi tek bir tablette. Yeni Calgonit dördü bir arada cam koruyucu gücüyle bardaklarınızın ilk günkü parlaklığını korur. İlk yıkamada ve her yıkamada. Yeni Calgonit dördü bir arada. Daha uzun süren parlaklık için.
İşte Silit Bank'ten kireç ve kire karşı süper bir güç. Kirli metal parayı bile zorlanmadan pırıl pırıl yapan bu süper güç, evinizin birçok yerinde oluşan zorlu pas ve kireç lekelerini, inatçı kirleri olmadan zahmetsizce temizler. Birçok yüzeyi pırıl pırıl yapar. Silit Bank. Eser kalmadı kirden. İşte Silit Bank'ten evinizin içinde ve dışında kullanabileceğiniz süper bir güç. Silit Bank temizlik kristalleri suyla temas ettiğinde güçlü köpüklere dönüşerek zor kirleri temizler. Yüzeyleri çizmez, ovalama gerektirmez. Evinizin içindeki ve dışındaki yüzeylerde rahatlıkla kullanılır. Bir kutusuyla kovalarca temizlik gücü oluşturur. Evinizin içi dışı tertemiz olur. Silit Bank, eser kalmadı kirden.
Güzel olmuş damat tıraşı abi.
Ya niye benim gelin başım istediğim gibi olmuyor?
Ay 5 saattir, 5 saattir makyaj yaptırıyor. 5 saattir şikayet ediyor Tahsin.
Çiçekçiye bahşiş, ona bahşiş, buna bahşiş.
Anam ben ne yapayım şimdi? Bu düğün için gideyim yeni bir takım elbise mi alayım? Ben elimdekini değerlendirmek istiyorum yani.
Oturdum yaşıma geldim ya. Senin de bir gün görmeye hakkın var kardeşim yeter.
Aa, ne diyormuş kardeşim ya? Kafam bu kadar oldu. Nikah olacak şimdi biraz sonra burada Tahsin.
Sakin ol yavrucuğum, içme ipa.
Avrupa Yakası yepyeni bölümüyle çarşamba akşamı ATV'de.
Feryal ve Saadettin kızı Selin Yerebakan'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sevginizi sizin kadar iyi anlatır. Atasay.